İYİ Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel ve İYİ Parti Kütahya İlçe Başkanı İbrahim Seyman ve yönetimi Kütahya Altı Nokta Körler Derneği Başkanı İsmail Barış ve yönetimini ziyaret etti. Kütahya Altı Nokta Körler Derneği Başkanı İsmail Barış ziyaretlerinden dolayı İYİ Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel ve İYİ Parti Kütahya İlçe Başkanı İbrahim Seyman ve yönetimine teşekkür etti. Kütahya Altı Nokta Körler Derneği Başkanı İsmail Barış, İYİ Parti heyetine engellilerin günlük hayatta yaşadığı sorunlar hakkında bilgiler verdi. İYİ Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, İYİ Parti'nin ülke yönetimine geldiğinde iki bin yirmi iki engelli maaşı en az asgari ücret seviyesine getireceklerini ifade etti. İYİ Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, yapılacak olan seçimde tüm engellilerin iki bin yirmi iki engelli maaşının en az asgari ücret seviyesine getirilmesi için sandıkta İYİ Parti'ye oy vermelerini istedi. İYİ Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, tüm engelliler İYİ Parti sayesinde yüzlerinin güleceğini ifade etti. İYİ Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, yeni yönetim olarak engelli birimi kuracaklarını ve engelli birimi başkanı sizleri ziyaret edecek, engellilerin sorunlarını İYİ Parti Genel Merkezi'ne ileteceklerini ifade etti.
Size söz. İl devanımda sadece engeller için bir başkanlık yarın yapacağım. O arkadaşım da size gelecek.
Eyvallah başkanım. Çok teşekkür ederim.
Yarın bunu yapacağım ben.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Divanımda engellilerle ilgili. Yarın da size gelecek. O arkadaşım koyduğumuz arkadaşım da yarından sonra sizin de burada hemhal olacak.
Çok teşekkür ederim.
Sıkıntılar alacak. Sadece benim istediğim, ta başında söylediğim gibi ama yerel ama ulusal sizden almış olduğum her bilgiyi ben yazılı isterim.
Eyvallah başkanım.
Yazılı istersem ben bunun noktasını virgülünü dokunmadan genel merkezime veyahut da sizin sıkıntınızın noktasına noktasına aynısını iletebileyim. Çünkü ben burada bir şey söylesem kulaktan kulağa, kulaktan kulağa, kulaktan kulağa değişir. Değişmesini istemiyorum. Sizin çünkü bu sorununuz çok önemli, bizler için de çok önemli. Ya bugün siz engelli olabilirsiniz ama yarın bir gün hangi birimizin engelli olacağını biz bilmiyoruz.
Tabii tabii toplumsal bir konudur bu.
Evet.
Bu alın yazısıdır.
Evet.
Ondan dolayı dediğim gibi başından itibaren söylüyorum. Yarın il divanıma engellilerle ilgili bir başkanlık koyacağım. Koyduğum zaman da ertesi gün sizi ziyaret edecek. Size telefon numarasını verecek.
İnşallah.
Herhangi bir şeyin olduğu zaman direktman benim partimden o başkanıma ulaşabileceksiniz başkanım.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok